Şu videoyu izleyelim, oyunumuza geçelim arkadaşlar. Devam.
Biz göremedik ne olduğunu.
Küfür yazmış zaten, iyi olmuş, iyi.
Görmedik zaten.
İnternette izlenme rekorları kırıyor. Röportaj adam olarak tanınan Mahsun Karaca bu kez gerçekten şov habere
Mahsun!
Biz yeşili seviyoruz, doğayı seviyoruz.
Mahsun Karaca'yı biliyorsunuz.
El patron reklamımız olur dedim.
İnsanlarla uğraşmak çok zor ya.
Siyasi görüşümüz falan yok.
Oğlum şunu kapat Enes.
Biz ne sağcıyız ne solcuyuz.
Enes kapatsana şu üsttekileri lan. Allah Allah. Millet göremiyor. Kapat videoyu, göremiyorlar.
Harbiden oğlum Çağrı ne alaka?
Enes.
Allah Allah.
Ya bunu kim açtı hacı? Heh tamam.
Aslında bizim ne bok olduğumuz da belli değil.
Biziz biz. Lan sen ne Twitter atıyorsun öyle? Gel abi gel. Gel hadi hazırlan hadi. Uzat elini, uzat elini.
Bu videodaki tüm karakterler ve olayların gerçek kişi ve kurumlarla ilgisi yoktur. Tamamen hayaldir ama gerçek de olabilir. 2050.
Kemal bir OBS'e baksana.
<laughs> Adana Ya oğlum kaldır kaldır.
Biz 2020'li yıllarda
Şimdi bir şey çıkacak koyacak oraya. <laughs> Cem bu hareket nerede? Bu adam da 30 yaşında bak. O 50'sini
Bak kaç yaşındasın ya? Bu harekette kaç
Oğlum mesela Cem'in 50'sine 20 yıl var lan sadece. Düşünsene.
<laughs>
Adam 30'una gelmiş zaten. Burada mesela 50'li yaşlardan bahsediyorsun
Ölmüş oğlum, ölmüş.
Vallahi adam 30 yaşında. zaten
Kemal sen çocukla daha adamla daha geçiyorsun da senin de 22-23 yılın kaldı oğlum.
Mi kaldı oğlum? Manyak mısın? Zaten o kadar yaşadım. Bir o kadar daha yaşayacağım oğlum. Bu yılıma kadar neler yaşadım hayatımda. Allah bilir.
Sen az önce neye ses verdin bir görsen, bir görsen Kemal.
neler Neye ses verdim ya? Hayır ya.
O dişlerini böyle yaptın ya.
Hayır ya. Ah be abi.
Ah be abi.
Devam.
Fırtına gibi estik.
Ah lan.
Her attığımız trendti. Ama şimdi yıl olmuş 2050. Saç baş beyazlamış. Çişimizi bile tutamıyoruz. O dönemler çok eskide kaldı.
Vallahi işte tüm gün böyle güvercinlerle uğraşıyorum. Damda takılıyorum.
Dünya boştur boş. Vallahi boş. He? Şimdi tek yaşıyorum. Bir tane pastanede çalışıyorum. Öyle geçinip gidiyorum kendime.
Biz mahallede ev yapımı içki yapıp satıyoruz.
Yaşlanınca niye öyle bir muhabbet yükleniyor lan otomatikmen? Dünya boş boş. Vallahi bak böyle bir bu otomatik yükleniyor bence 50'den sonra.
İzlesene bro hadi.
Ya.
Oradan yolumuzu buluyorduk.
Yok ya, ne ev yapımı içkisi, öyle bir şey olur mu öyle saçma sapan. Şahin abi mi söyledi?
Mahsun dedi ki polis basarsa YouTube videosu çekiyoruz deriz. Oradan yırtarız dedi. Baktık milyon milyon izlendi. <laughs> Mecburen komedyen olduk.
Kanalı sattığımızı Şahin abiye söylemedik. İzlemeler düşüyordu zaten, psikolojisi bozulmuştu. Öyle denetleden izlenmeyi bir miktar arttırıyorum. Sayfayı yenileyince de Bill Gates yaptı diyorum mecburen. Ne yapayım? Abi izleme fena değil, 3 milyar.
Ne o biraz fazla değil mi?
Trende girdi ya, o yüzden herhalde.
Bırak bırak izlesinler izlesinler. İyi iyi. Dur bir yenileyek hele. Belki 4 milyar olur. 10 bine düştü gene.
Ya ben düzeltiyorum, Bill Gates bozuyor, ne yapayım?
3 2 1 de Memo. 3 2 1 de.
3 2 1.
Oğlum Elon Musk, Bill Gates. Oğlum bak ikiniz bir oldunuz. Düşün lan yakamızdan. Oğlum hayırdır lan? Bize komplo mu kuruyorsunuz? Sizi biz adam ettik lan. Memo bana anlattı. O kadar çok izlenip para kazanıyormuşuz ki YouTube bize para
Oğlum bir kafada bir düşünsenize lan şu an. Kafada bir şeyi düşündüm ha anlık. Böyle düşünsene. Reynmen'i, Berkcan'ı, efendime söyleyeyim. Ben, o, bu, Feri 50 yaşında 60 yaşında acaba nasıl bir ortam olacak lan? Makaramız ne olacak yani, anladın mı? Hani şu dönemin böyle influencerlarını falan düşün. Farkındaysanız Türkiye'deki top tier'ları saydım.
yetiştiremiyormuş.
Bir dönem izlenmelerimiz bayağı düşmüştü.
Tabii.
O yüzden reklam da alamıyorduk, para da kazanamıyorduk.
Bir gün Memo yanıma geldi, dedi ki.
Abi ben kanalı bir miktar paraya sattım.
Dedim bir miktar mesela ne kadar bir miktar?
O 50 bin milyon ama ben 100 bine sattım.
Dedim senin de emeğin var, al bu 10 bin lira da senin.
Bendeki 50'nin üstüne koydum 10 bini, 60 bin liraya cebe attım.
Linç mi? Yok ya öyle linç bir şey yemedik. Bir ara böyle ufak bir şey oldu da herkes unutmuştu ya. Öyle hatırlatmaya da gerek yok.
Linç yedik tabii ya, yemez olur muyuz? Hatta yeni nesil bilmez. Anlatayım. Bir akşam Şahin abi çok içmiş, bir baktık story'de şeyini sallıyor.
Ben mesela torunlarıma linç mi anlatacağım mesela?
O hareketten sonra izlemeler yarıya düştü, abonelerin yarısı gitti, dislike yağmuruna tutulduk, reklam verenler de gitti. Bir de basın açıklamasında Mahsun abi Şahin abiyi destek amaçlı çıkardı, o da salladı.
Çok özür diliyorum.
Neymiş, durumu normalleştirecekmiş. Takipçiler her gün Mahsun abinin evine muhalefet kokteyli atıyordu.
Yeni nesil bilmez. O dönem Instagram diye bir tane uygulama vardı. Reklam atıp 500 dolar para alıyorduk. Ne kadar şimdi dolar?
257 dolar şu an.
Düştü mü lan o kadar? Yani şu anın 150-200 bin lirası yapıyor. Ama çok reklam atmadık. Otu boku story atsaydık var ya, ne paralar kazanmıştık. Allah'tan Maliye Bakanımız Sayın Mehmet Aydın'ın başlattığı bireysel emeklilik sistemine girdim de 2 yıl sonra güzel bir miktar para alacağım. Bir de her ay maaş gibi bir şey alacakmışız. Bekliyoruz.
Biz bunca sene yine iyi dayandık. Bak Berkcan Güven'e kağıt topluyor sokaklarda.
Şahin abi bizi hala ünlü sanıyor. Her hafta toplanıp video çekmeye gidiyoruz.
Biz zaten ülke olarak dünden hazırız. Hatta bununla ilgili fıkra var. Temele demişler ki şu maymunu ellere siker misin? 40 liram var olur mu demiş. Hepinizden davacıyım.
Tamam abi seninki bitti. Bakabilirsin. Koş Şahin abi.
60 yaşına geldik, rezil rüsva oluyoruz artık. Söylesek mi kanalın kapandığını nedir? Günüm şöyle geçiyor. Hafta içi torunları parka götürüyorum. Hafta sonunda sokağa çıkma yasağı sebebiyle evde oturup gündemi takip ediyorum televizyondan.
Suriye Yükseliş Partisi %9.1 oy alarak barajı geçemedi. Meclise giremeyen parti yetkilileri, oyların tekrar sayılması için Yüksek Seçim Kurulu'na başvuracak. Bu yılın zam şampiyonu kuru fasulye kapsülleri oldu. Pazarda halkın nabzını sizler için tuttuk. İşte halkın tepkisi.
Ya bize fasulye yerine bu kapsüllerden yediriyorlar. Bu insanlar nasıl isyan etmiyor anlamıyorum ki.
Ya sen çıkar telefonu göster telefonunu.
Lan bunu telefonla alakası var ya, bir bitmediniz ya. Bu sektörde birçok fenomen bizimle aynı kaderi paylaştı. Birçoğu da aramızdan ayrıldı. Rahmetli kendine müzisyen çok severdim. Haluk Tatar abi var. Hala görüşürüz. Kendisi uzun yol şoförü.
Ya
Ama yine de bu sektör kahpe.
Ah be abi be.
lan oğlum ne yaptınız?
Yediğin işin
Ah be abi be.
Ah be, ah be.
Oğlum.
Kemal Can Parlak öldü mü lan?
Hacı yok yok. 2050'de yaşıyorum.
Beyler Kemal de gitti lan. Beyler Kemal de gitti lan.
Oo beyler lan, Kemal de gitti lan beyler. Ah lan.
Yok yok 2050'de oğlum demeyin öyle lan.
Ah be abi be.
Oğlum çok erken bıraktın bizi be Kemal.
Oğlum çok erken gitti.
Yok lan. Geçmiş olsun. Teşekkürler. Başımız sağ olsun.
Ne güzel.
Oğlum yapmayın lan ben kendim.
Ne güzel.
Yok baba öyle bir şey yok ya.
Bum bum yerde.
Hayır hayır devam.
Mersin'de kafe açacağım diyordu.
Arkadaşlar sipliklere devam. Aman diyeyim aboneliği bırakmayın. 50-60 yıl 70. yılımızı kutlayacağız ya inşallah. Allah izin verirse.
Ya neyi düşündün 2 saniyede, neyi düşündün ya?
Kanka şimdi aboneler falan gelmez anladın mı?
Yar göğsüne baş komadan vurulup düşenler oldu.
Yok. Buradayız buradayız. Vallahi Allah izin verirse hani buradayız ya. Vallahi diyorum. Hala gözü parada. Yok yok onda değil ya. Oğlum demesinler bak bilgisayar başında geçti hayatı demesinler sonra durun lan dünyayı gezeceğim. Yapmayın dünyayı gezerken yayınlar açmak istiyorum falan. Masum Allah aşkına tövbe de kanka ya. Sabı sübüyen adam şimdi bir de.
ari gitmeyen insanlar aradığında telefonunu açmayabiliyor.
Kim, Mahsun mu?
Mesela bak arayalım.
Tom ile Elsa olacak. Lan oğlum Allah Allah.
Enes'ten para isteyelim. Hadi.
Kim Masum?
Bir daha arayayım, açmadı. Yine açmadı. Sen kimsin oğlum benim telefonlarını açmıyorsun?
Enes mi açmıyor?
Oğlum Barış, Özcan gelin lan. Gel. Gir şu WhatsApp'tan Enes Batur'u seç. Video yollayacağız. 3 2 1 de.
3, 2, 1.
Lan Enes, video çekeceğiz dedin, geldim. Abi film yapacağız, oynar mısın dedin, oynadım. 100 milyon plaketi aldınız, götünüz mü kalktı lan? Göndereceğin 200 lira oğlum. Gönder.
Gönderdim dedi.
Orkun'u arayalım, Orkun'u.
Alo, Orkun nasılsın?
İyi, sen ne yapıyorsun?
İyi, 200 lira göndersene. Sigara alacağım da 200 lira eksik.
Mahsun'cum çekimdeyim ben. Sonra sana bir miktar yollarım.
Orkun bitmemiş lan da Orkun bitmemiş.
Bir miktar mesela ne kadar bir miktar?
Oldu, hadi bay.
Aramızda en vizyonlusu Jahrein çıktı. Adam bak milletvekili oldu. Bir dönem milletvekilliği yaptı. Bak kaç yıldır emekli maaşını yiyor. Biz de buradayız. İşte vizyon. Gündem dışında futbolu takip etmeye çalışıyorum ama futbolun eski tadı yok ya. Saçma sapan kuralları gelmiş. Yok.
Ya baba Orkun devam ediyor. Enes telefonlara çıkmıyor. Jari milletvekili olmuş. Beni niye öldürttünüz ya?
Ah be abi be.
Ah be abi, ah be, ah be.
Genç gitti lan, genç gitti lan. Hayali vardı lan Jrokez, hayali vardı.
Makaraya bak ya.
Seviyordu lan, çok seviyordu lan bizi. Seviyordu lan.
Seviyordu lan, seviyordu lan.
Lan çok değer verdi lan, çok değer verdi lan.
Verdi, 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 verdi.
Allah Allah. Lan mı?
Oğlum bir şey diyeceğim Kemal.
Ne oldu lan? Şimdi bir de.
Kinari gitmeyen insanlar aradığında telefonunu açmayabiliyor.
Ya Ayberk ne yapıyorsun baba ya? Kim, Mahsun mu?
Mesela bak.
Oğlum bilinçaltına ne işliyorsunuz oğlum insanlar? Ne oluyor bu yayında?
Ama benim beynimde şu an argide bum bum dönüyor.
Bir şey diyeceğim.
Kemal rahat ol. Enes işlemeye başladı.
Bir şey diyeceğim. Bu robot bize esir almasın Jrokez, bak korkmaya başladım ben ha. Vallahi diyorum bak. Ayberk o ne?
Kemal iyi insandın lan.
Bum bum. Abi bum bum ya.
Kemal iyi
Ya arada niye gidiyor argide bum bum kanka?
Ya bu nasıl bir...
<laughs> Ürün yerleştirme var mı ya?
Sen Cyber'ın kamerayı gördün mü Kemal?
<laughs> Hayır bakayım.
Bak bak.
Ne var ya?
Güzel kamera, güzel kamera ama. Tam bu. Tam bu.
Komutan.
<laughs> Komutanım. Devam.
Yok 20 yıl şampiyon
Hadi lan izle videonu.
Tamam 2 dakika kaldı.
olamayanın bir tane yıldızı alınıyor.
Tamam hadi.
Biz 4. yıldızı bekliyorduk, 2 yıldıza düştük. Olan yıldız da gitti. Tadı yok ya.
Gençlere buradan tavsiyem... Okuyun oğlum, memur olun. Sırtınızı devlete yaslayın, emekli maaşınız olsun. YouTuber boş işler.
Abi abi.
Bu ne lan? 200 lira mı?
Abi Bill Gates izlemeleri söylüyor, ne yapayım?
Aç lan telefonu, şunlara bir video çekek aç. 3 2 1 demem o.
3, 2, 1.
Oğlum Bill Gates. Hayırdır oğlum? Çocuğa sadaka mı veriyorsunuz? Bu ne lan 200 lira? He? Hayırdır oğlum, biz kimseye bir şey mi yapmışız? Oğlum bizim sayemizde adam oldunuz lan. O kadar parayı bizim sayemizde kazandınız lan. Oğlum sizi YouTube yapan biziz lan. Al paranı.
Bir gün hiç unutmam, barajın orada çekim yapıyoruz.
Dede, bu plaketi satalım mı?
Heh. Oğlum satılır mı? Bunun hatırası var.
Satan dede bir miktar para kazanırız.
Bir miktar mesela ne kadar bir miktar?
Bilmem.
Ya oğlum götür götür as oraya. Çocuk işte.
Buyurun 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 buyurun. Abi abi.